Gömüyorlardı onu. Şakran dedi ki bırakın bir insem aşağı ne olur. Allah Resulü mezarına bir ineyim dedi. Müsaade ettiler. İçeri girdi. Allah Resulü'nün cübbesi vardı. Vefat ederken üzerinde olan cübbeyi Şakran mezara sardı. Vallahi dedi senden sonra kimse bunu giymeyecek. Ve sonra Hazreti Ali, Fadıl, Kusem aşağı iniyorlardı. Resulullah'a bize sarkıtın diyorlardı. Bir anda bütün cemaat, Fahri kainat parmakların ucunda iniyordu kabre. Hazreti Ali. Ve sonra içi yakan bir elem, bir ıstırap. Bir anda Resulullah'ın üstü kapanıyordu. Sonra herkes birbirine bakıyor. Ne oldu, ne oldu? Kalpler boşaldı bir an. Ne oldu, ne oldu? Bir şey gitti. Kayboldu bir şey. Bir daha geri gelmeyecek. Yerini doldurmayacak. Doldurması imkansız olan bir şey gitti. Birbirine bakıyorlardı. Dönüyorlardı. Boşaltın burayı, kadınlar gelecek deniyordu. Hazreti Fatıma'nın bir sözü var ki dünyalar değer, hasret değer, vuslat değer, edep değer, muhabbet değer, ötesi bir şey, aşk değer. Resulullah'a on yıl hizmet etmiş Enes ile Hazreti, Hazreti Fatıma, Fatıma gidiyor, Enes geliyor. Kadınlar beraber gidiyorlar. Hazreti Fatıma Enes'in tam karşısında durdu. Şöyle diyordu, sitem ediyordu ağlarcasına. Ya Enes'u, keyfe sakat bikum enfusukum en tahsubet turaba ala Resulillah. Enes diyordu, nasıl içiniz el verdi? Nasıl onun üzerine toprak attınız? Onu nasıl toprağa gömdünüz? Nasıl kalbiniz eliniz vardı diyordu. Ne etsin diye Enes. Susuyordu Enes. Ve Fatıma Allah Resulü'nün kabrine gidiyor. Eline demin Bilal'in su döktüğü, Ümmü Mektum'un su döktüğü kabirden bir avuç alıyordu. Topraktan bir avuç alıp kokluyordu. Söyler misiniz diyordu. Kainatta hangi şey bundan daha güzel kokar? Hayatım boyunca artık hiçbir koku duymasam yeter, yeter bana bu koku. Ve Hazreti Ömer'in bir sözü ne kadar hoşuma gider. Resulullah'ın kabrini örten toprak Bütün kainattan üstündür. Allah Resulü'nün kabrini örten toprak, Kabe dahil yeryüzündeki bütün mekanlardan üstündür. Ve sonra içi yakan bir yalnızlık, bir hasret, sahabeyi son sahabe mezara girinceye kadar adım adım takip etti. Hiç bırakmadı. Kimisi terk etti Medine'yi, kimisi köylere taşındı, kimisi kimisi Mescid-i Saadet'in oradan hiç ayrılmadı ama hep orada kaldı. Onun kokusunu duymak, onun hasretini kapatabilmek, gözyaşıyla örtebilmek. Hazreti Bilal ta Şam'a gitti, uzak iklimlere gitti. Resulullah'ın mezarda oluşuna tahammül edemiyordu. O toprağın altındayken orada gezmek Bilal'e ağır geliyordu. Hazreti Bilal'e. Ve bir geceydi, Bilal birden bir rüya gördü. Allah Resulü an, ansızın içeri girdi, odasına girdi, Bilal'in yattığı odaya. Resulullah diyordu ki, mel cefa'u ya Bilal, ne bu uzaklık Bilal diyordu. Beni niye bıraktın geldin buraya? Birden haykırdı Bilal, fırladı birden, rüyaymış meğer. Ama Resulullah'ın kokusu oradaydı. Anlıyordu ki orada bir teveccüh vardı. Anlıyordu Bilal. Abdestini alıyordu, kimseye görünmeden günlerce, günlerce yol yürüyordu. Nihayet Mescid-i Saadet'e girince Hazreti Bilal kendini Resulullah'ın mezarı üzerine attı böylesine. Kapladı mezarını Resulullah'ın. Mezar ziyaretini küçümseyenlere arz olunur Bilal'in tavrı. Onu tanımayanlar diyorlardı kim? Kim bu Resulullah'ı mezarında rahatsız eden kim bu diyorlardı. Haber gitti Medine valisine, tanınmayan biri peygamberi mezarında rahatsız ediyor. Gelenler Hazreti Hasan, Hüseyin ve ötekiler. Görenler kemali edeple geri çekiliyorlardı. Seyyiduna Bilal diyorlar. Bu bizim Efendimiz Bilal diyordu. Efendi Bilal. Hazreti Ömer hep o eski köle, eski köle Bilal'e hep öyle demiştir. Kureyş'in asilzadesi Ömer, Efendimiz Bilal. İslam dininden başka hangi sistem, hangi ahlaki sistem, hangi din bunu sağlar? Bana söyler misiniz? Köleye öyle diyordu. Efendimiz Bilal.
Ne kadar İslam'dan uzağız, ne kadar muhtacız. İnsanlık ne kadar muhtaç gerçek İslam'a ve ne kadar kötü anlattık, ne kadar kötü temsil ettik İslam'ı. Yazık bize. Vah İslam'ın bizim elimizden çektiğine. Hazreti Fahri Kainat mahşerde hesap sormayacak mı? Benim, bana inen bu vahyi ne hale getirdiniz? İnsanları kopardınız dinden. İslam'a gelebilecek milyonlarca insana engel oldunuz demeyecek mi Allah'ın Resulü bize? Sonra Bilal geri dönecek. Oradan yine ezan dinlenecek. Bilal'den yarım kalan bir ezan ve Bilal üç gün sonra gittiğinde Hazreti Hasan ve Hüseyin'in ne olur gitme, kal burada demesine rağmen evlatlar, güzellerim diyecekti. Allah Resulü toprağın altındayken ben burada kalamıyorum, tahammül edemiyorum, toprağın altında onu düşünmek sıkıyor beni diyordu. Beni azat edin, gideyim Şam'a yine ben. Kur'an öğreteyim diyordu. Azat ediyorlardı. Ve hep öyleydi. Öyle aşkın bir muhabbetle sevdiler ki, gözleri ama olan bir sahabe vardı. Onu teselliye gittiler. Dediler ki gözlerine perde inmiş senin, üzülme, dünya budur diyorlardı. Teselliye gidilen zat teselli ediyordu. Gözlerim görmüyor diye üzülmüyorum ki. Nasıl diyorlardı? Evlatlarını, hanımını göremeyeceksin bundan sonra. Subhanallah diyordu. Resulullah'ın vefatından sonra dünyanın en güzel ceylanlarının gözü bende olsa ben ne edeyim? Onun o güzel simasını, o tertemiz simasını göremedikten sonra bütün dünyanın en güzel gözü bende olsa ne edeyim ben? Hüzün yok diyordu. O vefat ettikten sonra gözüm en son onu görsün istedi. Zaten dua etmiştim. Allah'ım ondan sonra kimseyi bana gösterme demiştim. Lütfetti Allah, gözlerimi aldı. En son hatırladığım sima onun simasıydı çünkü. Hep onun hayaliyle yaşamak, hep onun hayaliyle dolmak. Ne müthiş sevmiş sevgiymiş ya Rabbu. Puta tapan bir milleti, birbirini boğazlayan bir milleti, kardeşi zayıfsa kardeşinin elindekini zorla koparan bir milleti, kız çocuğunu diri diri toprağa gömen bir milleti nasıl ayağa kaldırmıştı? Kur'an bunu yapmıştı. Ve Kur'an'ın indiği zat Hazreti Muhammed Mustafa salat ve selam ona yağmur gibi insin. O yapmıştı.
Ona bol salat ve selam getirin. Dünyanın en cimri adamı benim adım zikredildiğinde salat ve selamı getirmeyendir diyordu, biliyor musunuz? Salat ve selam getir. Bak her şey ne güzel olacak. İçiniz nasıl rahmet dolacak, doluşuverecek.